Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mikser oyun kartları var. Brawl Stars var. Pokemon var.
Like atmayı unutmayın.
Ve Pokemon Aa. Evet, Brawl Stars, Pokemon ve Roblox var. Hemen açalım. Orijinal yeni sezon diyor.
Ne?
Bakalım geri aldık bunda. on liraya. Arkadaşlar açamadım. Çok çok hızlı şey.
Ters, ters.
Hepsini şöyle çıkartalım. Ama ters çıkartalım daha eğlenceli, eğlenceli olsun. Şöyle burada Roblox, burada Roblox. Şu ikisi Roblox. Bu Pokemon. Pokemon. Bitti mi? Bitti. Her birinden iki tane çıktı arkadaşlar. Önce siz bakın. Alabilirsem. Bakın. İlk şuna bakayım. Amber. Tamam. Şuraya koyalım.
Sen şaşırmanı bence.
En sonra Jest çıktı. Çok sevmem ama yine de sevinirim. Ee, sonra en son Pokemon açacağım. Ee, Beretta. Beretta var. Şöyle Roblox.
Bak.
Şuraya koyayım. Kameraman göstersin. Ee, Rink'in diye bir şey var. Koyalım. Arkadaşlar Pokemon'lara geldik. Şimdi bakın. İlk siz bakın. Hangisini açayım? Biliyorum mu?
So, so şu. Şu.
Bu taraf.
Evet.
Hmm, Lukaku. İyi.
Lukaku değil ya. Lucario. Lukaku.
Hey. Hadi.
Evet, onu onunla kesinlikle Lukaku.
<laughs> Me too.
Ne oldu?
Me
Ne oldu? Ne oldu ya?
Me too, me too.
Mewtwo. Arkadaşlar. Mewtwo yani Mewtwo çıktı.
Lukaku.
<laughs> Lukaku'yu ver bakayım.
<laughs>
Evet, bunun adı Lukaku. Bunun adı Lukaku. Şöyle kutuyu da göstereyim iyice. Can ver bakayım.
Şöyle on Max Pro Max açılıyor.
on beş Pro Max.
Şöyle.
Arkadaşlar, bunu nereden aldığımız, siz de almak isterseniz, sizde de böyle kartlar istiyorsanız Copy Kırtasiye'ye gidin de oradan on liraya alın. Beşiktaş'ta satılıyor. yetmiş beş lira. Sakın almayın. Neyse. Videomuz bu kadardı.
Part iki.
Görüşürüz.